ŞOK şimdilerde Juventus'ta oynayan ve 33 numaralı formayı giyen Tiago Djaló Juventus ve Portekiz milli takımının stoperi olarak oynamaktadır. Portekizli profesyonel bir futbolcudur. Djalo'nun ismi son olarak Beşiktaş ile gündeme geldi. Peki Tiago Djaló kimdir, aslen nereli, hangi takımlarda oynadı? Tiago Djalo kimdir? Tam adı Tiago Emanuel Embalo Djalo olan isim, 9 Nisan 2000 tarihinde doğmuştur ve 25 yaşındadır. Doğum yeri Amadora, Portekiz olan isim, 1,90 metre, 6 fit 3 inç boyundadır. Pozisyon olarak stoper pozisyonunda oynamaktadır. Mevcut takımı Juventus olan isim, 33 numaralı formayı giymektedir. Djalo, Bissau Gineli ebeveynlerin çocuğu olarak Lizbon metropol alanında yer alan Amador'da dünyaya gelmiştir ve 2013 senesinde Sport Futebol Damaiense'den Sporting CP Akademisi'ne dahil olmuştur. 24 Şubat 2018 tarihinde hala 3. sınıf öğrencisiyken, Liga Pro'da yedekleriyle beraber profesyonel olan ilk maçına çıkmıştır ve Académica de Coimbra'ya karşı 2-2 berabere kalınmış olan iç saha maçında toplamda 74 dakika oynayıp sahada kalmıştır.